Efendim, e, çok anlamlı bir gece.
Evet, çok anlam.
Çok duyguların yoğun olduğu bir gece.
Heyecanlı, korkulu.
Neler söyleyeceksiniz? Neleri yaşıyorsunuz şu an, neler hissediyorsunuz?
Ee, şu an annemin, e, abimin anneme verdiği bayrağı şimdi ben devir aldım. Ee, annemin isteği üzerine bu film gerçekleşti. Onun artık e, hayallerini gerçekleştirdik. Yanımızda yok ama hani e, onlar bizimle, biliyorum. Çok gurur verici. Aynı zamanda üzüntülüyüm. Ama korkularım da var. Her şey iç içe. Bütün duygu karmaşıklığını yaşıyorum.
İlk senaryo, ilk senaryo geldiğinde, e, baktığınızda, okuduğunuzda, size teklif götürdüğünde böyle böyle film yapacağız dediklerinde o anki duygularınız neydi?
Hı hı. Evet.
Sonra oyuncu kadrosu belirlerken size danışıldı mı, ne oldu? O süreç nasıl geçti?
Ee, şöyle söyleyeyim. Abimi kaybettikten sonra film olayı başladı aslında çok önceden ama biz karşıydık. Çünkü abimi çok iyi bilenlerin e, bir film uğruna belki kötü olur, heba olur diye abimi iyi tanısınlar diye e, o şekilde ara verdik. Hatta hiç düşünmedik bile filmini. E, bu son üç sene öncesi işte e, Fikri Harika yapımcılarımız bizimle birlikte oldular. O güveni aldım onlardan. Çok güzel, başarılı bir film olacağını bana o güveni sağladılar yani. Ee, nasıl diyeyim? Sonra oyuncu kadrosu oluştu. Ee, Ege'nin olduğunu duyunca zaten, ya kalbi çok güzel bir insan. En çok onunla ilgili şey yaptım. Hiç, bizim gibi birisi, yani bizden birisi. Abimin o sıcaklığını ondan aldım, hissettim. Ee, bütün evet, hepimiz ailecek yani, evet, kahvaltımız birlikte oldu, çaya davet ettim, evde beraber vakit geçirdik, dışarıda da aynı zamanda.
Onlarla bir araya geldiniz, sohbet ettiniz, zaman geçirdiniz.
Bütün oyuncu kadrosuyla beraberdim, onlar da benimleydi yani, o şekilde.
Aynı zamanda sizin de karakterinizi canlandıran hanım.
Evet, evet, e, Aslan Kapan Şahin zaten misafirim oldu bir, ge- bir gece. E, çok hoşuma gitti gerçekten. E, yani çok güzel.
Çok özel anlar yaşamışsınız, çok güzel sohbetler etmişsiniz.
Çok özel. Evet, evet.
O sohbetleri kendisine sorduk, söylemedi.
Ne sohbet.
Neler neler konuştunuz diye.
Kendi özel özel hayatımızdan ya da böyle kişisel şeylerimizden öyle bahsetmişizdir.
E,
E, filmle alakalı zaten her gördüğümde korku yaşıyorum ama onlar beni yatıştırıyorlardı. Gerçekten güzel bir film oldu yani, inanıyorum buna.
filmin ana temeli oyunculara göre e, aile olmak.
Evet.
Bunun vurgusunu yaptılar.
Aile olmak, nasıl bir ailede yetiştiğini ya da aslında o da değil. Abimin tamamen nasıl başarıya ulaştığının, başarılı bir gencin hayat hikayesi. Tabii bu hayatın içerisinde de e, neler olur? Aşk olur, sevgi olur, e, hani maddiyat olur. Bunların içerisinde yaşanan bir film olacak. Hani belgesel değil, film diyelim.
Peki son olarak bayrağı devraldım dediniz.
Evet.
Abimden, annemden sonra ben bayrağı devraldım dediniz.
Evet.
Abinizin e, hedefleri, ilkeleri, e, ileriye yönelik düşünceleri nelerdi? Neler size söylemişti?
Abim hayattayken tek isteği sesimi dünya duysun demişti. Tek isteği buydu. Dünya duydu abimin sesini. on beş yıl oldu kaybedeli. Hala daha hayranları e, çoğalmakta. E, çocuklar bile hani abimi seviyor, dinliyorlar. Hepsi bizimle birlikte. E, nasıl diyeyim başka? <laughs> Heyecanlıyım gerçekten hani filmin şeysinden dolayı. Ee, öyle <laughs> sonra ne demek yani <laughs> bir şey değil.
Peki ağzınıza sağlık diyelim efendim. Çok teşekkür ederiz. Zaten bu kalabalık sevenleri, hayranları her şeyi aslında e, gösteriyor.
Evet, evet. Gösteriyor. Evet, yine yarışmada abim. Öyle görüyorum. Yine bir yarışma içerisinde. Bunun da alnının akıyla çıkacağına inanıyorum. Ee, Ege'nin başarısıyla, onun içten sevgisiyle, hayranlığıyla abime karşı olan bütün duygularını yansıttığını da gördüm gözlerimle, inandım. Bütün ekibe de çok teşekkür ederim. Yani güzel olacak her şey.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok mersi, çok sağ olun.
Tutuyor orada. Nesrin. Kaya.